Merhaba çocuklar. Okul Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünyanın katmanlarını işleyeceğiz. Evet, dünyanın katmanlarını işlememiz için önce bilgisayarımız bize yardımcı olacak ve bir kavram haritası çizeceğiz. Dünyanın katmanları diye bilgisayarımız yazdı. Dünyanın katmanları beşe ayrılır çocuklar. Evet, birinci katmanımız hava küre. Diğer adıyla atmosfer. İkinci katmanımız su küre. Diğer adıyla hidrosfer. Üçüncü katmanımız taş küre, diğer adıyla yer kabuğu. Bir sonraki katmanımız ateş küre, diğer adıyla magma. En son ise ağır küre ve diğer adıyla çekirdek. Katmanlarımız bunlar çocuklar. Bir daha tekrar edelim. Nelermiş? Hava küre, su küre, taş küre, ateş küre ve ağır küre. Bunlar dünyamızın katmanları çocuklar. Şimdi biz bu katmanları teker teker inceleyeceğiz. Nelermiş, içinde neler varmış, neleri kapsıyormuş, bunları öğreneceğiz. Hazır mısınız? Tekrar edelim mi bir kere daha? Hadi benimle ederseniz olur. Tamam, ediyorsunuz. Hadi başlıyoruz. Neydi? Neydi, neydi? Duyamadım. Tamam, doğru söylediniz. Hava küre. Evet, ikincisi. Su küre. Evet, üçüncüsü. Taş küre. Sonra ateş küre. Sonra ağır küre. Toplam beş taneydi. Şimdi ilk başlayacağımız hava küre. Hava küre ile başlıyoruz. Hadi sizinle birlikte uzaya gidelim ve dünyamızı tekrar bir inceleyelim. Evet, dünyayı elimize alalım. Dünyacık gel bakalım, geldi yerine. Şimdi dünyamızın etrafında bir gaz tabakası var ama şu an siz onu göremiyorsunuz. Sizin için biz onu biraz renklendirelim. Biraz mavi toz atalım mı? Evet, mavi tozunu attık. Şu an dünyamızın üstündeki gaz tabakasını görebilir hale geldiniz çocuklar. Bu gaz tabakasının adı hava küre. Hava küreyi göremezsiniz ama içinize çektiğiniz hava bu kürede. Hava küre aynı zamanda çocuklar güneşten gelen ışınları, zararlı ışınları yok eder ve dünyaya zararsız bir şekilde getirir. Evet, şimdi dünyamızı bir yerine gönderelim. Gitti. Ve biz de tekrardan sınıfımıza gelelim. Bilgisayarımız bize şimdi yardımcı olacak çocuklar. Güneşten gelen ışınları görüyorsunuz. Dik bir şekilde dünyamıza geliyor. Bu hava küre sayesinde dünyada yaşayabiliyoruz çocuklar. Yaşanabilir hale getiriyor. Çünkü güneşten gelen zararlı ışınları hava küre kırıyor ve yok ediyor. Görüyorsunuz bilgisayarımız güneşten ışınları gönderdi ama hava küreye çarptı ve ışınların zararlı kısmı, yoğun kısımları yok oldu. Daha açık bir sarıyla dünyamıza geldi.
Böylelikle hem aydınlanmayı sağladı hem ısınmamızı sağladı ama bize zarar vermedi güneş ışınları. Demek ki hava küre çocuklar güneşten gelen zararlı ışınları yok ediyor ve zararsız bir şekilde dünyaya getiriyor. Ne kadar yararlıymış değil mi? O olmasa biz ne yaparmışız acaba? Aynı zamanda zaten en önemli özelliklerinden bir tanesi bizim nefes alabilmemizi sağlıyor. İçinde çeşitli gazlar var, oksijen gazı da var. Böylelikle biz oksijeni içimize çekiyoruz ve karbondioksit olarak veriyoruz. Hadi bir çekelim. Evet, havayı aldık. <laughs> Çocuklar, bunun dışında hava kürede yağmur, kar, dolu gibi hava olayları olur. Yağmur nereden yağıyor? Gökyüzünden yağıyor değil mi? Yani hava küreden yağıyor. Soru geldiği zaman aklınızda olsun. İşte e, yağmur yağmaya başlamıştı. Bu dünyanın hangi katmanında olmuştur? Hangi katmanında olmuştur? Hava kürede olmuştur. Aferin size. Anladık herhalde bu konuyu. Bir sonraki konumuza geçelim. Bir sonraki konumuz su küre. Peki su. Su. Nerede su var? Nerelerde su var? Nerelerde su gördünüz? Sizin oradaki derede mi? Evet, o su kürede işte. Irmakta mı dediniz? Evet, o da su kürede. Göllerde mi? Evet, o da su kürede. Akarsular? Evet, su kürede. Denizler kesinlikle su küreyi oluşturuyor. Okyanuslar su küreyi oluşturuyor. Şimdi bir yine uzaya gidelim mi sizinle beraber? Önce uzaktan başlayalım, yakına doğru gelelim bakalım. Evet, bilgisayar hadi bizi uzaya götür. Geldik. Dünyamızı alalım tekrar elimize. Evet, dünyamızın etrafını görüyorsunuz çocuklar. Mavi olan şeyler okyanuslarımız, denizlerimiz ve akarsularımızı gösteriyor. Akarsular daha küçük olduğu için gözükmüyor. Şu an siz yoğun bir şekilde denizleri ve okyanusları görüyorsunuz. Gördünüz mü? Dönerken de dünyanın diğer taraflarındaki deniz ve okyanusları da görmüş oluyorsunuz. Küçük gördüğünüz, size göl gibi görünen şeyler denizler. Çünkü okyanuslar daha büyük. Bunlar bizim dünya uzaktan baktığımızda görebildiğimiz su katmanlarıdır çocuklar. Evet, şimdi dünyamızı yerine gönderelim ve biz tekrar sınıfımıza dönelim. Çocuklar, gördüğünüz gibi okyanuslar ve denizler bizim su küremizi oluşturuyor. Az önce söylediniz, akarsular, göller dediniz. Bir de onları yakından inceleyelim. Şimdi Van'dan bizi izleyen arkadaşlarımız var mı? Bir merhaba yazsınlar bakalım. Size geliyoruz çocuklar. Evet, Van Gölü'ndeyiz. Yaklaştırdı bilgisayarımız bizim için. Van Gölü'nde gördüğünüz kocaman bir göl görüyorsunuz değil mi şu an? Evet, bu bizim göllerimizden bir tanesi. Bu da su küreyi oluşturuyor. Biz şu ana kadar nelerin resimlerini gördük çocuklar? Denizlerin, okyanusların, göllerin. Bunun dışında akarsularımız vardı, derelerimiz vardı. Evet, bunlar da bizim su küremizi oluşturuyor. Ama sadece dünyanın üstünde görebildiğimiz Su katmanları bunlar. Bir de dünyanın iç kısmındaki su katmanları var. Bunlar bizim dünyanın üstünde görebildiğimiz su katmanlarıydı çocuklar. Biz bu su katmanlarına yerüstü suları diyoruz. Bunun dışında bir de yeraltı suları var. Bunun için yine bilgisayarımız bize yardımcı olacak. Evet, toprağın altında biriken sularımız da var çocuklar. Yağmur suları yağdıkça toprak bunların bir kısmını emiyor ve toprağın altında birikiyor. Biz bunları içme suyu olarak da kullanıyoruz. Yer altından çıkarıyoruz, içme suyu olarak kullanıyoruz. Dedelerinizin bahçesi varsa bahçelerinde mesela yer altından gelen su kaynaklarına ulaşıyorlar. Ee, ve bunlarla bahçeyi suluyorlar, değil mi? Evet, bunlar da bizim yer altındaki sularımızı oluşturuyor çocuklar. Demek ki suların bir kısmı yer üstünde, bir kısmı da yerin altında. Sularımızı sizinle beraber yeraltı suları ve yerüstü suları olarak inceledik. Bir de bunların tuzlu su ve tatlı su olanı var çocuklar. Okyanuslar ve denizler bizim tuzlu sularımızı oluşturuyor. Göller, akarsular, e, yeraltı suları, bunlar da bizim tatlı sularımızı oluşturuyor çocuklar. Tadına baktığımız zaman tatlıdır, yani içtiğimiz su bizim tatlı sudur. Ama denizdeki suyu, denize gittiğiniz zaman görürsünüz, oradaki sular da tuzludur. Ben buzulları demeyi unuttum ya size, nasıl unutabilirim? Buzullar da suyun donmuş şeklidir. Evet, buzullar da su kürenin içindedir. Kutuplardaki donmuş sular da buzuldur. Bunlar da su küreyi oluştururlar. Evet, bunlar bizim su küremizdi çocuklar. Unutmuyorsunuz, tamam mı? Su küreyi oluşturuyorlar. Bazıları yer üstünde, bazıları yer altında. Bazıları tuzlu, bazıları tatlı. Ve dünyanın yüzde yetmiş beşi sudur çocuklar. Yani biz bunu dörtte üçü diyoruz. Düşünün, dünyanın büyük bir çoğunluğu sudan oluşuyor. Dış kısmındaki. Sular bizim için çok önemlidir. Çünkü tuzlu suları içemiyoruz. Tatlı suları içebiliyoruz. O yüzden sularımızı israf etmiyorsunuz. Hemen bu noktaya da değiniyorum. Bir doğa sever olarak, doğayı koruyan bir insan olarak sularımızı israf etmiyorsunuz, tamam mı? Şimdi çocuklar taş küre diyoruz ve taş küreyi incelemeye başlıyoruz. Önce yine uzaya gidelim. Dünyamızı elimize alalım ve üzerindeki taş küreleri gösterelim. Kara katmanlarını gösterelim. Ondan sonra devam edelim. Hadi gidiyoruz bilgisayar. Evet, dünyamıza, uzayda yerimizi aldık. Dünyamızı elimize alalım. Dünyada elime geldi. Evet çocuklar, dünya üzerinde gördüğümüz bu kıtalar bizim taş küremizi oluşturuyor. Görüyorsunuz değil mi? Dünya döndükçe üzerindeki mavi suların dışındaki yerler bizim taş küremizi oluşturuyor çocuklar. Şimdi uzaydan bir geri dönüş yapalım. Dünyayı önce yerine gönderelim. Hadi bakalım. Tekrar sınıfımızdayız çocuklar. Şimdi çocuklar, dünyanın üzerinde gördüğümüz, ayağımızı bastığımız bu yerler bizim taş küremizi oluşturuyor.
Karaların hepsi taş küreyi oluşturuyor. Dağlar, ovalar, e, okyanus tabanları, bunlar hepsi taş küreyi oluşturuyor. Taş küre dağların olduğu yerlerde daha kalın, okyanus tabanlarında ise daha ince. Şimdi bir bakalım, bir dağ görelim, bir de okyanus tabanı görelim. Evet, görüyorsunuz bir dağ var, hemen yanında da bir okyanus var. O dağın üzerindeki taş kürenin kalınlığını görüyor musunuz? Bir de okyanus tabanındaki taş kürenin kalınlığına bakın. Dağda daha kalın, okyanus tabanında daha ince. Evet, taş kürenin, şimdi mesela burada resmimizi bir değiştirelim. Bilgisayar resmimizi değiştir. Bunu gönderiyoruz. Bize bir taş küre yer katmanı oluştur. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi taş küreden aşağı doğru yolculuk yaptığımız zaman çocuklar görüyorsunuz ateş küreye yaklaşıyoruz. Ateş küreye yaklaştıkça da ısı artmaya devam ediyor. Yani taş kürenin üst kısımları soğuktur ama iç kısımlarına indikçe taş küre ısınmaya başlar. Demek ki taş kürenin iç kısımlarına doğru indikçe ısı artıyor. Anlaştık mı? Evet, şimdi madem bu kadar ateş küre dedik, ateş küre konumuza geçelim. Geçtik ateş küreye çocuklar. Ateş küre taş kürenin altındadır ve ısı çok yüksektir. Şimdi resmimizi bir inceleyelim birlikte. Gördüğünüz gibi hava küre, su küre, taş küre ve ateş küredeyiz şu an. Ve sıcak, kırmızı, yanıyorsunuz. Düşünün, o kadar sıcak. Ateşten oluşuyor. Siz ateş küreden gelen hiç ateş gördünüz mü? Kesinlikle yan yanayken görmemişsinizdir. Ama videolarını izlemişsinizdir. Nasıl izledik mi diyorsunuz? Çok basit. Yanardağ patlamaları. Yanardağ patlamalarında ateş küre kendine bir yol bulur. Böylelikle yeryüzüne çıkar ve etrafında önüne gelen canlıların hepsini, bitkileri, taşları, her şeyi eritir, yok eder, gider. Evet, ateş küreden yeryüzüne çıkan ateşi biz bu şekilde görebiliriz. Ama onun dışında sürekli yerin altında kendini muhafaza etmeye devam eder. Biz ateş küreye aynı zamanda ne diyorduk? Konunun başında anlatmıştım. Magma diyoruz. Tamam? Unutmuyoruz. Ateş küre ateşten oluşmuş. Diğer adı magma. Dünyaya çıkmak istediğinde çıkış şekli de yanardağlardır. Evet. Şimdi diğer katmanımıza geçiyoruz. Ağır küre. Ağır küre iki kısımdan oluşuyor. Diğer adı çekirdek. İç çekirdek ve dış çekirdek. Çocuklar, dünyanın merkezinde olduğu için ağır küre bilim adamları tarafından çok yaklaşılmadığı için nasıl olduğu, sıcaklığı, yani çok sıcak olduğunu biliyoruz ama e, sıcaklığı ve özellikleriyle ilgili tam bir bilgiye sahip değiliz. Çünkü dünyanın merkezinde ve oraya bilim adamları daha ulaşabilmiş değil. Evet çocuklar, birlikte bugün sizlerle dünyanın katmanlarını öğrendik. Nelerdi? Hava küre, su küre, taş küre, ateş küre ve ağır küre.
Hava küreye atmosfer, su küreye hidrosfer, taş küreye yer kabuğu, ateş küreye magma ve en son ağır küreye de çekirdek diyorduk. Çekirdeğimiz iki kısımdan, iç çekirdek ve dış çekirdekten oluşuyordu. Evet, bilgisayarımız bize soru sordu. Bakalım ne diyor? Samet odasında yatarken şimşeğin sesini duydu. Samet'in duyduğu ses hangi katmanda meydana gelmiştir? A şıkkı hava küre, B şıkkı taş küre, C şıkkı ağır küre, D şıkkı ateş küre. Evet, ses, hava olayları nerede oluyordu? Şimşek bir hava olayıydı. Hava olayları nerede oluyordu? Hava kürede oluyordu. O zaman doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Hava küre olacak. Evet, diğer sorumuzda Sinan öğretmenine sorduğu soruda ağır küre cevabını vermiş. Sorumuzda diyor ki Sinan'a öğretmeni ne sormuştur diye soruyor. A şıkkı yağmurun yağdığı katman hangisidir? B şıkkı göllerin bulunduğu katman hangisidir? C şıkkı iç çekirdeğin bulunduğu katman hangisidir? D şıkkı ise magmanın bulunduğu katman hangisidir diye. Şimdi Sinan hangi cevabı vermişti? Ağır küre cevabını vermişti. O zaman ağır küre cevabını verdiğine göre neydi? Ağır kürenin diğer adı çekirdek. Çekirdekle ilgili bir soru sormuştur. Neydi? Hangi şık olabilir o zaman? Kesinlikle. Aferin. Hadi işaretleyelim. Bilgisayar, teşekkür ederim. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Okul sokağında kalın, mutlu kalın. Öpüyorum sizi.